Aramızda Hüseyin abi var. Konumuz Urfa demişken Hüseyin abi bize bir şiir okuyacak.
Urfalı kardeşlerimiz, Teke yöresi Burdur yani Yörükler diyarından Peygamberler şehri Urfa'ya geldik. Bir gezi düzenledim ve burada gezdiğim yerleri sizler için şiire çevirdik. Şimdi müsaadenizle onu okuyacağım. Mikrofonu alabilir miyim abi? Şanlıurfa'm benim, gözüm uzaklarda seni arıyor. Ey şehirlerin en şanlısı Şanlıurfa'm, çıktığım yollar hep sana geliyor. Peygamberler şehri Şanlıurfa'm. Ne güzel akar pınar değirmeni, sular toprağı dolaşır her yeri. Medeniyetlerin kültür merkezi, Doğu'nun nadidesi Şanlıurfa'm. Dillerde hep Balıklı Göl'ün adı, aynı Zeliha'da hoştur çayın tadı. Birbirinden güzel şehrin dört yanı, Doğu'nun nadidesi Şanlıurfa'm benim. Ne eşsizdir şu çileli bağ arası, ey peygamberin aziz hatırası, kale surlarında tarih bekası, yurdumun abidesi Şanlıurfa. Onun camiinde yükselir ezanlar, bahçesine koşar onu duyanlar, asırlardır bıkmadan gelip gidenler, maneviyat koruyan şehir Şanlıurfa'm. Göbekli Tepe'de geçmiş hatırası, ilk çağdan bugüne zaman arası, tarihin sıfır noktası burası, tarihe ışık tutan Şanlıurfa'm. Yemeklerde farklıdır damak tadı, lahmacun, patlıcan, testi kebabı, sıra gecelerinde çiğ köfte tadı, ruhumun gıdası Şanlıurfa'm, ruhumun gıdası Şanlıurfa'm. Değerli misafirler, yaptığım çekimlerimi Kalemşah T V Kültürün Sesi YouTube kanalından kendiniz izleyebilirsiniz. Çekimlerimi orada yayınlayacağım.